Merhaba arkadaşlar. Atalarımız bunu çok iyi biliyorlardı. Bu sırrı size anlatma zamanı geldi. Birazdan öğrendiklerinizi siz de araştırdığınızda gerçekleri öğreneceksiniz. Ben size bunu nasıl yapacağınızı açıklıyorum. Öncelikle ihtiyacımız olan malzemeler bir adet elma ve sekiz tane çivi. Elmayı güzelce yıkayın. Üzerindeki zararlı kimyasallar temizlenmeli. Çiviler yeni ve yıkanmış olmalı. Elma ve çivileri kurulayın. Çivileri elmaya batırın. on iki saat bekletin. Artık yenilmeye hazır. Üzerine limon suyu ve bal ekleyebilirsiniz. Bu etkisini artırır. Peki bunu neden yaptık? Demir eksikliği hayatı zindana çeviren bir rahatsızlıktır. Halsizlik, sürekli uyku hali, baş dönmesi, tansiyon düşüklüğü, kalp çarpıntısı gibi belirtileri olan bir rahatsızlıktır. Kandaki demir değerleriniz düşük çıkıyorsa elma yöntemini deneyebilirsiniz. Bu bir delilik olarak görülse de gerçekten işe yarıyor. Elma atomları ve çivi atomları bir süre sonra elektron değiş tokuşu yaparlar. Yani süre sonunda elma çivi, çivi ise elmadır. Elmayı yerseniz çivi içindeki tüm demiri alabilirsiniz. Bilim harikadır. Bu elmayı her sabah aç mideye tüketiniz ve iki saat hiçbir şey tüketmeyiniz. Bu işlemi bir ay devam etmelisiniz. Yıllardır çıkmayan kan değerleriniz anında yükselecek, kendinizi çok iyi hissedeceksiniz. Lütfen videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.